Eğitim Sen olarak merkezi düzeyde en baştan bu yana şunu söyledik. Karar alma süreçlerinde bizler hizmet üretenler işin içinde olmalıyız ve bununla ilgili bilim kurulunun dışında özellikle bizler için önemli Dünya Sağlık Örgütü'nün, Türk Tabipler Birliği'nin, belki Sağlık Emekçileri Sendikalarının da içinde bulunduğu bir paydaşlar grubuyla karar alınması lazım. 1 Eylül 2020 tarihi itibariyle atanan öğretmenler var ve onlar hala görevlerine başlatılmadı. Neden? Ne bekleniyor? İşte tam da bu sırada göreve sahaya sürülmesi gereken arkadaşlarımız. Bu ek bütçeyi örnek olarak söylüyorum. Okulların temizlik malzemelerini velilerden istemek yerine bağış veya katkı parası, adı ne olursa olsun bunları kabul edilebilir bulmamız mümkün değil.